Aradım, ulaşamadım. Arda'yı ne zaman getireceksin diye soracaktım.
Kartal.
Ha.
Kartal kalk.
Ha.
Bayram hapisten çıkmış, çıkar çıkmaz Arda'yı kaçırmış.
Ne? Nasıl çıkmış hapisten ya? Ne diyorsun?
Oğlum ne bileyim nasıl çıktıysa çıktı işte. Çıkar çıkmaz Arda'yı kaçırmış.
Arda'yı niye kaçırıyor bu adam? Bak tamam sakin ol. Bu hapisten çıktıysa hesabı sana bana keser. Çoluk çocuktan çıkarmaz hıncını.
Ben de onun çocuğunu kaçırdım.
Ne yaptın? Mine'yi.
Kız İstanbul'a gelmiş, aldım götürdüm kapattım bir yere. Ama kaçmış oradan.
İyi. İnanmıyorum ya. Niye böyle manyakça bir şey yapıyorsun ya?
Ne yapsaydım? Adamı hapse attırdık. Öterse hapiste ne olacak? Parayı kimin bastığını söylerse?
Ee?
E, kendimizi garantiye almamız lazım. Ailemi korumam lazım.
E böyle mi koruyacaksın adamın kızını kaçırarak? O da senin oğlunu kaçırmıştı. Bravo.
Akşama kadar mühlet verdi. Mina'yı bulmamız lazım.
Ne olmuş ne olmuş anlamadım. Kim kaçırmış Arda'yı? Yakarım lan bu dünyayı.
Bayram kaçırmış baba. Hadi git yak. Küçük enişte tribiyle gelmiş.
Ne o? Flört mü yaptın?
Ne flörtü canım? Arkadaşım yani tanıdık hatta.
E açsaydın o zaman.
Uğraşamam.
Telefonu yenileyince bir havalara girdin sen.
Ne alaka ya? Ben mi istedim telefonu Buse? Baban aldı. Ya kabul etmeseydim daha mı mutlu olacaktın?
Olacaktım desem ne yapacaksın Naz?
İyi geri vereyim telefonu. Sen de sebebini açıklarsın babana. Allah Allah ya.
Naz, arıyorum niye açmıyorsun?
Konuşmak istemiyorum. Yüzüne ne oldu senin ya?
O- oldu bir şeyler.
Ben bir kahve daha alayım, geleyim.
Ne oldu yüzüne, ne bu hali?
Babanın kesin talimatı var, seni eve götürmem lazım hadi.
Babam ne alaka be seninle?
Kalfa oldum dükkanına. Oldu mu? Hadi seni götüreyim, daha bir sürü işim var benim. Hadi.
Mesut ne kalfalığı, ne, ne talimatı ya?
Naz, seni eve götüreyim, kendin sorarsın sorularını. Ne olur, olur mu? Hadi lütfen.
Allah Allah Mesut ya, iyi tamam. Ya ne olmuş olabilir bu kadar acaba?
Hadi. Bir şey yok. Hadi.
Allah Allah.
Ne yapıyorsun?
Mine'yi arıyorum, ne yapacağım?
Ben de telefonu. Arama boşuna.
Bravo sana, gerçekten bravo. Tam sopalık adamsın. Sen niye böyle bir şey yaptın ya? Of. Bak bu buraya geldiyse benim için gelmiştir ama... Niye beni hiç aramadı ki? Aa aradı. Aradı, bilmediğim numaradan aradı, açmadım, dur.
Ara ara hemen ara.
Alo selamlar. Bu numaradan birkaç kere arandım da ben. Doğru evet. Siyah uzun saçlı otuz yaşlarında. Mine Hanım evet doğru. Biliyorum orayı evet evet biliyorum orayı. Tamam sağ ol görüşürüz.
Neresi? Nerede?
Otel lobisinden aramış. Şimdi ortalarda yok belki gene gelir dedi.
Oğlum niye arıyor bu kız seni?
Ya biz görüştük falan yazıştık işte.
Puh sana be! Allah kahretmesin seni. Aşık ettin kızı kendine tabii.
Doğru konuş aşık falan etmedim. Sen şuradan dön. Allah Allah konuşamaz mıyım insanlarla? Bak. Sen şuradan sağa dön.
Kim o? Aç Mine mi?
Ayşe komiser. Ayşe komiserim e, meşgulüm şu an konuşamam.
Konuşmamız lazım.
Tamam sonra. Merhaba. Ee, sizinle mi konuştuk acaba az önce? Benim bir arkadaşım buradan beni aradı da sizin telefondan. Mine Hanım. Hatırladınız mı?
Hı, evet, benimle görüşmüştünüz.
Ha, tamam.
Kendisi bir daha gelmedi. Hatta bu otel de sizinmiş. Öyle söyledi. Kartal Bey değil mi?
Ne, ne dedi anlamadım.
Otelin Kartal Bey'e ait olduğunu söyledi.
Ya bir halka açılma mevzuları vardı. Tamam teşekkürler sağ olun. Ee, nereye bakalım?
Bu otel benim mi dedin kıza?
Demişimdir.
İyi. Başka neresi benim dedin?
Şu ileride bir tane kafe var. Oraya da bakalım.
Ya yürü hadi bakalım. Evet Allah'ın belası ya. Tamam hadi.